Alo.
Ya biliyorum meşgulsün ama bittiğinde benim odaya bir gelsene.
Ne oldu lan, bir şeyim var?
Yok. Sadece konuşmak istiyordum.
Tamam, 2 dakikaya geliyorum. Oo.
Böyle mi dolaşıyorsun oğlum otelin içinde sapık gibi?
Ne var oğlum, bir yerimiz mi açıkta? Allah Allah.
Gir içeri. Kıza ne oldu?
Uyuyor.
E daha demin sevişiyordunuz.
Oho, bitti çoktan. Eskidenmiş oğlum öyle saatlerce sevişmek filan. Hem kardeşim konuşmak istemiş. Senin kız nerede?
Gitti. Dünyanın en hızlı giyinen kızıymış abi. Zaten keyfim yoktu, iyi oldu.
Ne oldu lan?
Nazlı gittikten sonra biz Ayşe'yle daha iyi arkadaş olduk. Yani daha yakın arkadaş olduk.
O belliydi canım. Seviştiniz mi?
Hayır abi, kız evli, iyi arkadaş olduk diyorum.
Ne olmuş?
Kocasıyla da arkadaş sayılırım. Nazlı ileyken beraber tatile gitmiştik. Yani çok yakın arkadaşım sayılmaz ama tavla oynamışlığım, rakı içmişliğim var.
Tavla oynadın diye karısını sevemez misin?
Tavla oynadım diye değil abi, evli olduğu için sevemem.
Nihat abi ne derdi hatırlar mısın? Nihat abi bulduğuna yapışacaksın derdi.
Ne?
Hep öyle derdi. Seksi buldun mu yapış, parayı buldun mu yapış, aşkı buldun mu yapışacaksın. Fırsatını bulunca yapışacaksın Mehmet.
Gerçek hayatta öyle olmuyor Altan.
Nasıl oluyor abiciğim? Nasıl oluyor? Oldurmazsan olmaz tabii. Şimdi senin yapış yapış olman lazım.
Kızın kocası kayıp. Kız benden yardım istiyor, ben ne yapıyorum? Gidip kıza aşık oluyorum. Tam bir orospu çocuğuyum anlayacağın.
Bir dakika, bir dakika. Kızın kocası mı kayıp?
Evet abi, günlerdir kayıp, onu arıyoruz. Büyük ihtimalle başka bir ilişkisi var ama... görmedim ama emin gibiyim.
Sen de adam arayıp durdun öyle mi?
Evet abi, Ayşe'ye yardım ediyordum.
Hasta mısın oğlum sen? Sen bu kızı seviyorsan, adam da çekip gitmişse niye arıyorsun oğlum sen bu kadının kocasını?
Aradım işte. Aramak zorundayım.
Gitsin oğlum gitsin, bırak gitsin. Gitmiş de zaten. Ulan harbiden salakmışsın sen ya. Fırsat oğlum işte bu. Adam çekilmiş gitmiş. Çok basit, kapacaksın, yapışacaksın.
Saçmalama be abi, öyle de olmaz.
Sürün o zaman ibne, ne diyeyim, Allah Allah. Böyle loser takıl. Arama oğlum adamı. Arama. Niye arıyorsun ki?
Arıyorum çünkü o öyle istiyor. Arıyorum çünkü onun istediklerini yapmak istiyorum. Arıyorum çünkü çaresiz, çünkü mutlu olsun istiyorum.
Böyle de sen mutsuz oluyorsun Mehmet. İçindeki o boşluğu kızınla dolduramazsın. Yani bu haksızlık. Bu kendine yaptığın büyük bir haksızlık.
Mehmet. Oğlum. Yönlenen değil, biraz yönlendiren ol. Ha? Bak istersen bu halimle sana bir sarılayım da kendine gel, ne dersin? <laughs>
Sakın öyle bir şey yok.
Biz her şeyi çok daha güzel olduğu zamanlarda tanıştık oğlum. 80'lerin sonu. Şimdiki arkadaşlıklara benzemez bizim dostluğumuz. Şimdi yat dinlen biraz. Yarın prova var.
Sağ ol.